Atlas Copco, inovasyon ile büyüyen teknoloji lideri bir firma. Dijitalleşmeye verdiğimiz önem finansal süreçlerimizin hatasız işlemesinden Endüstri 4.0 ile geliştirdiğimiz çözümlerimize kadar tüm iş akışı süreçlerimize ve ürünlerimize yansıyor. Smart Link teknolojimiz sayesinde ekipmanları uzaktan takip ederek periyodik bakımlarını önceden planlıyor, önleyici aksiyonlar ile olası üretim kayıplarının önüne geçiyoruz. AirLink ile operasyonel verileri, geçmiş servis kayıtlarını ve hava kompresör rehberlerini uygulaması sayesinde tek tuşla ulaşılabilir hale getiriyoruz.
Basınçlı hava sektöründe lider olmanın verdiği sorumlulukla kullanıcılara akademik düzeyde yararlanabilecekleri bilgiler sunuyor. Simülasyon araçlarımız ile kullanıcıların ihtiyacına yönelik en doğru seçimin yapılmasını sağlıyoruz. Müşterilerimizle iletişimimizi sürdürülebilir kılmak için bizlere 7/24 ulaşabilecekleri farklı uygulamalar geliştiriyoruz. İnovatif olarak yaklaştığımız her sorunun çözümünde dijitalleşmenin gücünü hem kendimiz hem de müşterilerimiz adına büyük bir avantaj olarak görüyor. Bu yönde yatırımlarımızı aralıksız sürdürüyoruz.